Bir önceki videoda heykeli anlattım. Şimdi heykelin oradayım gene de. Burada bir e, finiküler var. Güzel bir görüntüsü var. Onun için buraya geldim. bin dokuz yüz altmış yılında yapılmış. Ee, İlham Aliyev tarafından tekrardan yirmi May iki bin on iki, yani Mayıs'ın yirmi, yirmisinde iki bin on iki yılında yeniden yapılmış çok eski bir e, finiküler. Buna binip yukarı çıkacağım. Şehitliğin oraya. Oradan e, aşağı doğru yürüyerek geleceğim. E, biliyorsunuz GoPro'ya kılıf alacaktım. O sırada hep beraber gezelim. Hem de hep etraftaki manzaraya birlikte bakalım. Hadi gelin. Burada geldik. Şimdi bu finiküler on beş dakika sonra kalkacak. Biletimi aldım. Şöyle. Bir, man-, bir manat veriyorsunuz. Bu da Bakü'de. Ee, Azneft Meydanı'nın orada. Bu Behram Gür heykelinin hemen yan tarafında. Buradan e, yirmi Yanvar Şehitler Abidesi'nin oraya doğru çıkıyor. Hem de güzel bir görüntüsü vardır şehrin. Telefonum çalıyor. Böyle şimdi ona bineceğim. Yukarı çıkacağım. Hem size de böyle bir etrafı, manzarayı göstermiş olayım. Hep beraber manzarayı bir izleyelim. Nasıl olduğuna bakalım. Burada böyle turistler geliyor, biniyor gördüğünüz üzere. Hep beraber çıkacağız. Bizim için de, yani benim için de değişik bir deneyim olacak. Bakalım. Öyle. Şöyle kartımızı sokacağız, geçeceğiz. Kolay gelsin. Soktuk. Geçiyoruz. Finikülere bineceğiz. Burada bu şekilde etrafta şöyle binelim bakalım. Biz de hep beraber çıkalım, hem de biraz ısınayım, dışarıda çok üşümüştüm gerçekten, soğuk bir hava. Şimdi böylelikle hem ısınmış olacağım hem de şöyle bir etrafımız var, göstereyim size. Şöyle. Öyle yani. Bakacağız. Allah bize ne nasip ediyor bilmiyorum. Dediğim gibi kanala abone olun. Rica ediyorum. Videoları beğenin. Bak bu kadar uğraşıyorum sizler için. Ona göre. Neyse. Biraz etrafı izleyelim şöyle. Ben şimdi finikülerin ön tarafına geldim. Demin biliyorsunuz oturuyordum, kalktım. Şöyle bir yere geldim. Yani en önde. Ki sizlere daha iyi bir görüntü gösterebilmek adına. Biraz kalabalıklaştı burası bayağı bir. Yukarı doğru çıkarken size böyle dışarının görüntüsünü elimden geldiği kadar göstereceğim. Eski bir finiküler, yani eski derken e, bin dokuz yüz elli, e, bin dokuz yüz elli dokuz yılında yapılmış bir finiküler sistemi. E, iki bin on iki yılında Sayın İlham Aliyev tarafından tekrardan restore edilmiş, düzenlenmiş ve halkın hizmetine açılmış. Bir manat. Zili duydunuz. Şimdi kalkacak. Etrafı izleyelim. Bakalım.
Neyse gidelim sahibiz. Hep beraber. İnsanlar hala gelmeye devam ediyor. Şuradan bilet alıyorlar. Bakın. Şöyle. Hala gelmeye devam ediyorlar. O yüzden demin kalkacaktı. Herhalde gelenleri gördü. Kaldırmadı. Bekleyelim bakalım. İnşallah daha gelen olmazsa kalkacak. Ben de sizlerle beraber burada ilk defa binmiş olacağım. Yani daha önce Türkiye'de falan binmiştim. Azerbaycan'da ilk defa finiküler sisteme bineceğim. Sonra oradan ineceğiz. Ee, Grand Mark'ta gideceğiz. Ee, Nizami küçesine, yani caddesine. Oradan GoPro'ya kılıf alacağız. Rüzgar sesini kessin diye. Ee, daha doğrusu mikrofon mu sünger mi şey var işte onu alacağız. Çünkü çok rüzgar sesi geliyor. Ee, dışarıdaki sesler çok fazla geliyor. Eminim rahatsız oluyorsunuzdur. Ben de onu düzeltmek için gideceğiz. Ondan alacağız. Şimdi kalktı ve gidiyoruz diyebilir miyiz? Evet, gidiyoruz.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my Time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Bitti. Bu kadardı. Evet, gidelim. Buradan çıkacağız. Daha yolumuz çok, yürüyeceğiz. Neftçiler Kuçesi'ne geçeceğiz. Grand Mart'a geçeceğiz. Oradan başka yerlere geçeceğiz. Geziyoruz. Çok şükür bitti. Benim biraz da kapalı alan fobim var. Yani sevmiyorum fazla kapalı alanda kalmayı. <clears throat> Ev dışında. Yani bir yere gittiğim zaman çok fazla kapalı bir alanda duramıyorum. Çalışırken de öyleydi yani. O yüzden pek de bir yerde çalışmayı hiç sevmedim yani. Kapalı alanda çalışmayı hiç sevmedim. Bu şekilde. Buradan arkamdan da izliyorsunuz. Gördüğünüz üzere. Geziyoruz ya. Şu heykel muhabbetinden sonra iyi geldi yani işin açıkçası. Şimdi biz nereye geldik? Geldiğimiz yer, hatırlar mısınız? Ben bir yirmi Yanvar videosu çekmiştim. yirmi Yanvar'da buraya gelmiştim. Ee, buradaki şehitler abidesine bakmıştık. Duamızı etmiştik o önemli günde. Şu anda bu şehitler abidesinin olduğu yer. Burası bu şekilde. Burada bir manzara var. İnsanlar geçiyor. O manzaradan aşağı doğru bakıyor. Şöyle etrafa bakalım. Bakın. Burada yine tarihi bir camimiz var. Güzel bir cami. Şurada gördüğünüz bayrak var. Bakın ateş var. O ateş durmadan yanar. yirmi dört saat. Burada. Gezelim, arka tarafına bakalım. Biz de insanlarla beraber şehre bakalım. Yukarıdan Bakü nasıl gözüküyor onu görelim. Finikülerden biraz görmüşsünüzdür. En öne geçtim. Vallahi herkes oturdu, ben ayakta kaldım sırf size manzarayı gösterebilmek için. Burası böyle. Etraf.
Ya Bakü hakikaten yani bu taraf şey çok güzel bir şehir yani. Kötü bir şehir değil. Yani ufak bir şehir ama gezilecek. Yani benim gibi böyle geldiyseniz dışarıdan gezilecek hakikaten çok yeri var Bakü'de. Şöyle bakın aşağılara bakabilirsiniz. Burada bir orman, yeşillik. Gelin buradan şöyle geçelim. Şuradası da biliyorsunuz ben daha önce gelmiştim. yirmi Yanvar videosunda ee, Azerbaycan bayrağını görüyorsunuz değil mi? Ben Azerbaycan bayrağı demiyorum artık, bizim bayrağımız o da. Bayrağın oradan girip şehitliğin oradan yürüyorsunuz. Buradaki abidenin oraya geliyorsunuz. Burası da böyle bir alan, park. İnsanlar burayı böyle şimdi yürüyerek geze geze aşağı inecekler. Ben de insanlarla beraber aşağı doğru geçeceğim. Burada görüyorsunuz yirmi Yanvar'da şehit olan kişiler var. Allah rahmet eylesin. Hatta hazır buraya kadar da gelmişken şehitlerimize de bir dua edelim. Buraya kadar gelmişiz. Şehitlerimize dua etmezsek olmaz. Burada yine bir abide var. Bakın Türk bayrağı ve Azerbaycan bayrağı. Gelin bakalım. Bu oraya nasıl geçeceğiz? Heh, buradan geçeceğiz. Şanlı şerefli Azerbaycan bayrağı ve Türk bayrağı. Burada dediğim gibi daha önce de Türk bayrağını ve Azerbaycan'ı, Azerbaycan bayrağını birçok yerde yan yana beraber görüyorsunuz. Yani burası da Aliyev Kuleleri olarak geçiyor. Akşamları çok güzel bir görüntüsü var. Burada ışıklandırmaları falan oluyor. Bunun böyle koreograflar falan ışıklar tarafından ortaya konuluyor. Gelin burada. Burada ne diyor bakın. Bakü Türk Şehitliği. Şöyle göstereyim size. Ben de sizlerle beraber öğreniyorum bunları arkadaşlar. Yani bilip de gelmiyorum. Şehri geziyorum. Gezerken görüyorum. Yürürken öğreniyorum. Bu şekilde Bakü Türk Şehitliği burada. Büyük ihtimalle buradaki taşların üzerinde de şehit olan askerlerin ya Teğmen Musa Kazım Efendi Gökçay civarı muharebede vefat etmiş. Yedek Subay Mehmet Efendi bin üç yüz otuz dört Beyli Ahmet Şimendifer İstasyonu Garbi. Yani hangi savaşta vefat ettiği tarihi yazıyor burada. Türk şeyi diyor. Hacı Kasımoğlu Erali Erali bin iki yüz doksan yedi Azerbaycan bin üç yüz otuz dört Bakü civarı.
Alioğlu Er Süleyman bin üç yüz on Trabzon, bin üç yüz otuz dört yirmi beşinci Seyyar Hastanesi. Bakın vefat ettikleri tarihler burada vefat olan, ölen, şehitlik mertebesine eren askerlerimizin, Türklerin, yani ben burada Azerbaycanlar da Türk, onlara da söylüyorum. Onların da şehitliği burası. Allah razı olsun. Bakın gelmişler. Burada kardeşlerimiz bizim için çok da güzel, şehrin güzel bir yerinde şehitliğimizi buraya kurmuşlar. Bakın burada Abdülkadiroğlu Er Sahit bin üç yüz sekiz Suriye, bin üç yüz otuz dört Derbent Muharebesi'nde vefat etmiş. İsmail oğlu Er Mehmet bin iki yüz doksan sekiz Sivas, bin üç yüz otuz dört Akbulak Muharebesi'nde vefat etmiş. Bekiroğlu Er Hasan bin üç yüz on beş Sivas, bin üç yüz otuz dört Bakü civarı. Bakın Battaloğlu Er Mustafa bin üç yüz sekiz Sivas, bin üç yüz otuz üç Gence Muharebesi'nde vefat etmiş. Bunlar bu şekilde bakın yazıyor. Ya bu gerçekten bir gurur yani. Burada bakın şu şekilde. İnayetullah oğlu Teğmen Ahmet Hamdi Efendi Sivas bin üç yüz otuz dört. Mustafa oğlu Er Ali bin üç yüz on Sivas. Burada bakın şehit olan, bu topraklarda şehit olan Türk askerlerinin o dönemde isimleri. Yani burada görün. Bakü Türk Şehitliği. Burası neresi oluyor söylüyorum. Ee, Şehitlik abidesi, yirmi Yanvar Şehitlik Abidesi'nin yan tarafında hemen burada. Azerbaycan Respublikası Milli Meclisi'nin önünde. Hemen burada göstereyim. Türk şehitliği var arkadaşlar. Geliyorsanız buraya da mutlaka uğrayın. Türkiye'den gelenler mutlaka buraya da gelinmeli. Bakın Bayramoğlu Erbilal bin üç yüz sekiz Azerbaycan, bin üç yüz otuz dört Bakü civarı. Burada Sebeboğlu Er Rıza Kulu bin iki yüz doksan yedi Azerbaycan, bin üç yüz otuz dört Bakü civarı. Emir Mehmet oğlu Erseben Mir Adam bin üç yüz on bir Azerbaycan, bin üç yüz otuz dört Bakü civarı. Gelin burada buranın kuruluşunun, yapılışının ve burada şehitlerin bu abideyi, burada bu anlamlı e, eseri niçin koymuşlar? Gelin hep beraber okuyalım. Ve ben de sizlerle beraber öğrenmiş olayım. yirmi beş Mayıs on yedi Kasım bin dokuz yüz on sekiz tarihleri arasında cereyan eden Kafkas Harekatı'nda Nuri Paşa komutasındaki Türk Kafkas Ordusu Gence, Gökçay, Aksu, Kürdemir ve Şah, Şahamı istikametlerinde taarruzlarına devamla on beş Eylül bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Bakü'ye girerek Azerbaycan'ı mütakiben devam eden muharebeler sonucunda Karabağ ve Dağıstan'ı düşman işgalinden kurtarmıştır.
Bu harekatta kahraman Mehmetçik Azerbaycan'ın bağımsızlığı uğrunda Azeri kardeşleri ile omuz omuza savaşmış ve bin yüz otuz şehit vermiştir. Onlar Azerbaycan'ın her yerinde birçok isimsiz mezarda ikinci vatanlarında yatmaktadır. İşte bu anıt kardeşlik uğrunda canlarını seve seve feda edip ayrılır mı gönül candan, Türkiye Azerbaycan'dan düsturunu yüreklerimize perçinleyen o muhteşem askerlerin, şehit Mehmetçiklerin anısına dikilmiştir. Ruhları şad olsun. Eser on beş Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda yapılmış. Ya Allah razı olsun ya. Hakikaten gözlerim doldu, ağlayacağım neredeyse, yemin ediyorum yani. Gördüğünüz üzere burada bin yüz otuz tane şehidin anısına yapılmış bir yer. Bence her Türk vatandaşının buraya, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının Azerbaycan'a yolu düşerse burayı mutlaka ziyaret etmesi lazım. Ben de sizlerle beraber buradan Fatiha'mı okuyup gideceğim. Bu şekilde arkadaşlar, burada bir şehitliğimiz var. Yani orada çok önemli bir kelime söylüyor. O kelimeyi tekrardan ben sizlere okumak istiyorum. Yani hakikaten çok güzel bir kelimeydi. Yani burada bu şehitliği yaparken söyledikleri o kelimeyi ben tekrardan okuyup da gitmek istiyorum izninizle. Ayrılır mı gönül candan, Türkiye Azerbaycan'dan? Gerçekten çok güzel bir kelime ya. Bunun buraya yapılmasına vesile olan, bu şehitliği buraya emek harcayan herkesten Allah razı olsun yani. Gerçekten Allah razı olsun ya. İnsan böyle şeylerde gerçekten gururlanıyor yani. Burada da arkadaşlar, burası da yirmi Yanvar'da şehit olan insanların yattıkları yerler. Biliyorsunuz daha önce ben size Azerbaycan'da mezarlık kültürüyle ilgili bir video çekmiştim. Burada resimler koyuyorlar bu şekilde. Gelmişken buraya da bir Fatiha'mızı okuyalım. Allah mekanlarını cennet etsin. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde geziyoruz. Şimdi buradan ayrılınca şurada bir eleştirim olacak.
Şöyle göstereyim etrafı. Yani arkadaşlar vallahi ne bileyim ya, insan duygulanıyor böyle şeyleri görünce. Hani ben mi çok duygusalım bilmiyorum, hani hakikaten duygulanıyorum ya. Hani hele böyle bazen şu olumsuz yorum yazanlar falan oluyor ya. Yani bunları gördükçe diyorum ki ya diyorum onlar buradaki çürük elmalar. Yani bizde de var bunlardan. Neyse ya. Yaradan görüyor yukarıda. Kurban oldum. Görüyorsun da. Anlatmaya gerek yok. Öyle işte. Gezelim arkadaşlar bu şekilde. Şimdi e, aşağı ineceğiz. Gidelim. İşlerim var. Onları halledeyim. Vallahi bilmiyorum ya. Allah sonumuzu hayır etsin. İnşallah diyorum ki yani güzel yerlere geliriz. Yani güzel yerlerden kastım ben çok zengin olma peşinde değilim ya da zengin olmanın peşinde değilim. İstemiyorum yani. Ne zenginler var ailesinde huzur yok. Ne parası olan adamlar var çoluğunda çocuğunda sağlık yok. Benim çoluğum çocuğum sağlıklı olsun. Ben sağlıklı olayım. Bana yetecek kadar geleceğimi ve çocuklarımı ee, karamsarlığa sokmayacak kadar kazansam bana yetiyor ya. Fazlasında gözü olanın gitsin fazla kazansın. Hiçbir özentim de yok, Allah'a şükürler olsun. Oh. Böyle aşağı inelim, gidelim. Bakalım ne oluyor, ne bitiyor. Neler oluyor şehirde. Bu arada ellerim çok üşüdü. Bana bir on dakika müsaade. on beş dakika. Biraz ellerimi ısıtayım. Eldivenlerimi giymemişim. O yüzden acayip derecede ellerim üşüdü yani. Görüşürüz sonra yine. Etraf çok sessiz ve sakin. Çok güzel ya. Biliyorsunuz yirmi yanvarda buradan geçtim. Buradan böyle akın akın insanlar geliyordu ya böyle. O gün. Şu anda ne kadar sakin. Sessiz. Güzel. Böyle sakinken de size buraları gösterdim. Duamızı ettik. Şehitliği gördük. Ondan sonra Allah rahmete kavuşanların hepsinin mekanını cennet etsin. Bizleri de onların yanında kabul etsin. Daha başka nasıl dua edelim yani? Daha başka ne diyelim? Bu. İnşallah o şerefe bir gün nail oluruz. Böyle aşağı doğru yürürken size biraz çekeyim. Şimdi çıktık. Ee, çıktık ne? Ya ben niye böyle çoğul konuşuyorum? Çıktık Ayten'in yüzünden var ya hep. Hep o bazen böyle yanımda oluyor ya. Şimdi neyse çıktım. Buradan sağa dönüyorum. Nizami küçesine gidiyorum. Yani Nizami Caddesi'ne. Orada GoPro'da hani işte bu rüzgarı falan kessin, sesimi daha net alsın diye Allah izin verirse Aparatını alacağım. Onunla uğraşıyorum. Neyse ya. Demin güzeldi ya. Bu şehitliği falan çekmek. Hani hakikaten güzeldi. Benim çok hoşuma gitti. Güzel bir görüntü oldu. Umarım izlerken sizler de beğenmişsinizdir. Tekrardan söylüyorum. Yorumlarda videoların hakkındaki düşüncelerinizi olumlu olumsuz, hakaret içermesin. Yeter. Yazın. Ee, neyi yanlış yapıyorum, neyi doğru yapıyorum onu da yazabilirsiniz. Ee, videoları beğeniyor musunuz? Düşünceleriniz nedir? Bunları da yazın. İzleyenlerin, yani kanalda ben analiti, analitiğe baktığım zaman izleyenlerimizin çoğu abone olmayanlar. Rica ediyorum kanala abone olun. Şimdi ben böyle bir, bir yere geldim. Nizami küçesine doğru gidiyorum. Şuradan geçeceğim. Nereden geçeceğim? Şuradan yolu kapatmışlar burada. Ben de bilmiyorum yani. Bu şekilde beni yönlendiriyor. Neyse ileride polisler falan var. Ben şimdi kapatıyorum çünkü biliyorsunuz burada yasak, askeri polisi ve devlet dairelerinin çekilmesi yasak. O yüzden şimdilik e, kapatıyorum. Sonra buraya geçtikten sonra açacağım.